Bana şey yaparsan götürürüm.
Şahitlik eder misiniz? Varsa dünya ve ahiretlik haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim inşallah analarının babalarını almadan cennete girmemeyi, hep beraber cennette onları buluşturmayı nasip eylesin.
Niyetine.
Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
İbrahim aradı, böyle böyle değil. Aklımız çıktı ya.
Ay yukarıdaymış baksana bak. Daha ileri gitmemiş taşa. Ay yukarıdaymış baksana bak. Daha ileri gitmemiş taşa.